Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle harika çiçek motifleri çalışması yapacağız. Ben farklı ip çeşitleriyle birkaç çiçek motifi yaptım. Bu motifleri istediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Aslında harika geri dönüşüm projesi de olabilir. Kız çocuklarının deforme olan kot pantolonlarında, çantalarında kullanabilirsiniz. Birleştirerek harika bebek battaniyesi olabilir ya da liflerinizi süsleyebilirsiniz. Hayal etmeniz yeterli. Şimdi birlikte bir çiçek motifi yapalım. Ben bebe yününden bir tane daha yapacağım. İlk önce altı tane zincir çekeceğiz. iki, üç, dört, beş, altı. Başladığımız noktaya tekrar batarak küçük bir yuvarlak elde edeceğiz. Üzerine üç zincir çekeceğiz. Halkanın içine batarak önce bir, sonra iki, kapatmıyoruz. Tekrar halkanın içine batarak bir, iki, yine kapatmıyoruz. Bakın, tığımızın üzerinde üç tane ilmeğimiz oluştu. Üçünü birden topluyoruz. Sıkılaştırıyoruz ve üzerine beş adet zincir çekeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde tekrar halkamızın içine batıyoruz. Önce bir, sonra iki, kapatmıyoruz. Tekrar bir, iki, kapatmıyoruz. bir, iki. Bu defa dört ilmeğimiz oldu. Dördünü birden topluyoruz. Yine beş zincir çekiyoruz.
Aynı şekilde altı tane yaprak yapacağız. Yine dört taneyi birden topluyoruz. beş zincir. üç, bir, iki, bir, iki, bir, iki, dördünü birden topluyoruz. Sıkılayarak gitmemiz lazım çünkü altı zincirle ilk halkamızı oluşturduğumuz için halkayı büyük yaparsak bu defa da ortası çok boş oluyor. Yanlış yaptım. Bir, iki, bir, iki, bir, iki, dördünü birden toparlıyoruz. Altı yaprak yapacağız. Bu son yaprağımız. Bir, iki, bir, iki, iki, dördünü birden topluyoruz. iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. İlk başladığımız yaprağın tepesine kaydırma yöntemiyle sabitliyoruz. Tek zincirle de sıkılıyoruz. Motifimizin ilk aşaması bu şekilde arkadaşlar. Şimdi dört zincir çek, beş zincir çekiyoruz yine. iki, üç, dört, beş. Buradaki kutumuza batıyoruz ve fıstık yapıyoruz. İsterseniz beşli, isterseniz dörtlü fıstık yapabilirsiniz. Ben altılı yapacağım çünkü bunları ben bebek battaniyesi yapmayı planlıyorum. Pufudik bir yaprak istiyorum, motif istiyorum. O yüzden altılı yapacağım. üç, dört, beş, altı. Hepsini birden topluyoruz ve bir fıstık yapıyoruz. Üzerine beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Fıstığımızın tepesine batıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip aynı kutucuğun içine tekrar dönüyoruz. bir, iki zincir çekerek hemen yandaki kutuya geçiş yapıyoruz. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Fıstığımızı yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fıstığımızı kapadık. bir, iki, üç, dört, beş yapıp fıstığımızın tepesine batıyoruz.
bir, iki, üç zincir çektim. Aynı kutunun içine tekrar batıyoruz. bir, iki zincir çekerek hemen yandaki kutumuzun içine geçiş yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Yine bir fıstık. beş zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Fıstığımızı kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. iki, üç, bir, iki. Yan kutuya geçiyoruz hemen. Buraya kadar gelelim. Evet. Son olarak üç zincirimi çektim. Çiçeğimi kapattım. Bir zincirle sıkılaştırdım. Ben üzerine almadan bir defa daha iplikle sık iğne yapıyorum. Motifim sağlam olsun diye. Ve motifimizi yaptık arkadaşlar. Bu iplikleri arkadan gizleyeceğim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar.